Okul Müdürlerine İletişim Semineri. Abdülkadir Sayın Rehberlik Araştırma Merkezi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Nizip Başarıyor projesi kapsamında ilçedeki okul müdürlerine Erciyes Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim görevlisi Osman Utkan tarafından iletişim semineri verildi. İşmont Halil Meziyet Bildirici İlkokulu konferans salonunda yapılan seminerin açılış konuşmasını İlçe Milli Eğitim Müdürü Cengiz Gündeş yaptı. Cengiz Gündeş konuşmasında eğitim camiası olarak bir takımımız ve bir takımdaki herkesin diyaloglarının düzgün olması gerekiyor. Bu nedenle müdürlerimizin öğretmen, veli ve öğrencilerle iletişim dilini iyi bilmesi gereklidir dedi.
Sabahattin, kuyumcu Sabahattin. Sabahattin'in temel özelliği Şems'ten sonra en yakın arkadaşı olmasıdır Mevlana'yla. Şems gittikten sonra, kaybolduktan sonra Sabahattin Mevlana'nın yakın arkadaşı olmuştur. İşte bu altınları reddeder Mevlana, kabul etmez. Bir hafta sonra yanına uğradığı zaman oradan aldığı kaşık, metal, işte herhangi bir demir, bakır, metal bir şey uzattığında altın olarak uzatır. Herkes ağzı açık bir şekilde izler. Aa, ne yapıyor hocamız? Keramet gösteriyordur Mevlana orada. Şunu söyler. Sabahattin, değerli işlerle uğraş. Değerli olan para pul, mal mülk, altın, gümüş, makam mevki değildir ha. Değerli olan ilimdir, ahlaktır, ibadettir der. Biz burada değerli bir iş yapıyoruz. Çünkü bilgi değerli olandır. Çünkü ilim değerli olandır benim gözümde. Bazen söylüyorum, çoğu zaman ifade ettim bunu. Bilgi insanı ileriye taşır. Bugün buradasınız, öğrenerek ilerlersiniz. Makam taşımaz sizi. Para pul taşımaz sizi. Ama bilgi ileriye taşır. Zamanda çağları da aşıp geçiyor. Biraz önce Sayın Müdürüme bunu söyledim. Bundan